Gürbüz hadi Gürbüz koş, Gürbüz koş.
Hadi gidelim. Ve süren başladı. Evet. Nereye gidiyorsun?
Kasap reyonuna geliyorum hemen.
Ne alacağız kasaptan?
Kasaptan dana döş ve yağ alacağım. Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, bir kilo dana döş istiyorum.
Tamam.
Ve iki yüz gram yağla karıştırıp onu e, kıyma halinde çekerseniz sevinirim.
Nerede kullanacağız bunu?
Bunu burgerde kullanacağım.
Burger. Tamam. Güzel bir şey.
Evet, teşekkür Evet, hamburger yapıyorum.
Hamburger için değil mi? Restoranda da hamburgeri sen mi yapıyorsun?
Hepsini ben kendim yapıyorum. Soslarıyla ve ekmekleriyle.
Sunumlarının çok özel olmasını bekliyorum. Bir şef olarak hamburgeri umarım porselen tabakta gelmeyecek. Bir e, döküm tabak olabilir, tahta olabilir, emaye olabilir. Bunlar da gelirse çok güzel olur.
Bu arada hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın Nevin abla?
Merhaba.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yarışmacımız Reşat burger işletmecisi ve aşçı Nevin abla.
Ne yemeği yapacaksınız?
Sağ olun. Bugün hamburger yapacağız. Ee, humus çorbamız var.
Başka?
Başka ara sıcağımız öce var. Hatay yöresine ait.
Ana yemeği hamburger olacak Nevin abla, ne diyorsun?
Hamburger ana yemek olur mu?
Olur tabii ki, neden olmasın. Hemen bir poşet istiyorum.
Hamburger hamur işi olur mu?
Yeşillik alacağım ben. Efendim?
Hamburger hamur işi olur mu ana yemek?
Olur tabii ki ana yemek. Şu an günümüzde çok birçok restoranlarda ana yemek olarak sunuluyor. Ve çok lezzetli bir ana yemektir.
Bir de siyah hamburger diye bir şey yapıyor Nevin abla.
Siyah hamburger mi? Hiç görmedim. Siz nasıl yapacaksınız, anlatır mısınız?
Nasıl yapacağım? Ee, ilk önce hamurunu kendim yapacağım.
Tamam, siyah olarak da ne kullanıyorsunuz?
Siyah olaraktan e, karbon kullanacağım.
Karbon mu?
Karbon mu?
Evet.
<laughs> O ne demek?
O ne demek? Gıda renklendiricisi. Aslında mürekkep balığı da kullanabilirdim.
Ee, ben size bir şey söyleyeyim. Gıda reklamdirici kullanırsanız eleştiri alırsınız, onu biliyor musunuz?
Poşet alabilir miyim? Onu biliyorum ve e, o yüzden öyle yapıyorum.
Aa, öyle bir şey yapmayın.
Yani
Kendi reklamdericiyi kendiniz yapın isterseniz.
kendime güveniyorum, lezzetime güveniyorum. O yüzden hiçbir sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Bence e, karbon yerine mürekkep balığının mürekkebini kullanmalı. Köftelerin çok sulu, güzel el yapımı bir köfte olması lazım. Yanında pancarlı patates püresini ben yine hiç bağdaştıramadım. Bu menünün e, hiçbir hamburger menüsü olduğunu ben düşünmüyorum. Başlangıçta çorba yapmak zorunda değildi aslında. Bir hamburger menüsü bize oluşturabilirdi. Daha çok kızarmış bir combo tabak tercih edebilirdi mesela.
Kaşla göz arasında eksiklerini tamamlayıp arabasını dolduruyor yarışmacımız. Ne kaldı başka?
Neyim kaldı? Bir şeyim kaldı. Kaşar peynirim kaldı. Ondan sonra pudra şekeri alacağım bir de.
Pudra şekeri de tamam. Son beş dakika. Bence artık etini al, kaşar peynirini de Nevin abla getirsin.
Kaşar peyniri aynen alalım.
Koş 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 koş.
Ve ekmek alabilirim tam tahıllı.
Tam tahıllı ekmek.
Nevin abla olmasa bu alışveriş bitmezmiş vallahi. Hadi çabuk. Son dört dakika.
Nevin abla bir de kuru soğan alabilir miyim ya?
Onu da artık kendin al bir zahmet.
Hemen gidip alıyorum.
Ah Reşat ya. En önemli şeyi almamışsın.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ne yapacaksınız?
Siyah ince hamburger yapacağım.
Siyah ince mi?
Evet.
Ay dakikan bitiyor ya, sana üzüldüm ben.
Evet, çok teşekkür.
Seni çok oyalamayacağım.
Çok teşekkür.
Son üç dakika.
Koşuyorum.
Koş! Yarışmacımız nihayet kasaya ulaşmayı başarıyor.
Nevin abla taze soğan sipariş vermiştim, gelmedi.
Reşo ya! Her şeyi Nevin ablaya yaptırdın. Tamam mı? Her şeyini aldın mı?
Her şeyimi aldım. Tamamım, hazırım.
Bütün ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ücretini ödeyip alışverişini tamamlıyor.
Buyurun paranız.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim, çok teşekkürler.
Aa, Rümeysa! Bakayım makyaj yaptın mı?
Yaptım.
Her zamanki gibi çok şık ve güzelsin Rümeysa. Gidelim mi artık?
Gidelim Gürbüz.
Hadi doğru eve. Şefim, sen yokken ben malzemelerini hazırladım.
Çok teşekkür ederim. Evet.
İstediğini kolayca bulabilecek misin? Tamam mı her şey?
Her şey süper.
O zaman hazır mısın?
Hazırım.
Üç, iki, bir.
Başladı. Hemen eldivenimizi takıyoruz.
Duyduğuma göre hijyen ve kıl konusunda oldukça hassasmışsın.
Eldiven, e, hijyen ve kıl konusunda biraz hassasım tabii ki.
Ama bazı şefler elimin lezzetinin geçmesi lazım deyip takmıyorlar.
Olabilir. Onları yani saygı duyarım. Benim de görüşüm bu şekilde. Hemen başlıyoruz. İlk önce nohutumu e, düdüklüye koyacağım.
Humus çorbası için yarım kilo kadar nohut bol suyla yıkanıyor.
Evet, şimdi biraz suda bekleteceğim kendini. Suyumu dolduruyorum.
Karbonatlı suda mı bekleteceksin peki?
Karbonatlı suda bekleteceğiz. Ee, hemen karbonatını da atacağım.
Birçok yarışmacı karbonatlı suda bekletmeden nohudu haşladığı için sorun yaşadı. Ama bekletmek lazım değil mi?
Evet ve ben biraz da tuz eklemek istiyorum aslında.
Nohuda bir tatlı kaşığı da tuz ekleniyor.
Şimdi şu şurada bir bekleye dursun. Şimdi hemen e, arkasından pancarlarımı ve patateslerimi haşlayacağım. O yüzden şöyle pancarlarımı alacağım şuraya doğru.
Bu haftada her şeyde patates vardı ya.
Evet, patates vardı ama bu değişik bir patates olacak. Pancar var içinde, pancarlı olacak ve güzel bir patates püresi olacak.
Dün yeteri kadar patatese doymadık mı?
Dün patatese doyduk ama hiçbir lezzet alamadık maalesef Melek Hanım'dan. Ee, o yüzden bugün lezzetli güzel yemekler yapacağım.
Ya hamburgerin yanına püre yerine kızartma daha iyi olmaz mıydı?
Hamburgerin yanına tabii ki olur. Ya şimdi ben patates kızartması vermek istedim ama patates kızartmasının bekleme süresi olduğu için e, güzel olacağını düşünmedim. Yani patates lastik gibi olacaktı, buz gibi bir şey olacaktı. E, en azından patates püresinin servisini sıcak yapmak istiyorum. E, pancarla da lezzetlendireceğim onu. Yani güzel olacak.
Pancarlı patates püresinin burgerin yanında hiç olacağını düşünmüyorum. Patates püresi bir burgerin yanında olmaz. Patates püresi ana yemeklerin yanında ek garnitür olarak ya da alt taban garnitür olarak kullanılır.
Ne alaka? Şimdi hamburgerin yanında bu ne alaka? Dün benim hiçbir yemeğimi beğenmedi. O kadar da hepsi, bütün yemeklerim aşamalıydı. Ve pişman olacak bana verdiği puandan ötürü. Ama yani artık iş işten geçmiş olacak. Yani e, bence olmamış.
Senin restoran tam olarak ne üzerineydi?
Ya benim E, kebap ve burger üzerine bir dükkanım var. İkisinde de yani hem ikisini şey yapıyorum aslında, kebabı da burgeri de. E, ama burger ağırlıklı olarak şu an şey yapıyoruz. Çünkü revaçta e, burger daha çok gidiyor şu an kebaptan.
Daha önce yarışmamıza katılıp çok da başarılı olan hamburgerciler vardı. Mesela Maysa.
Evet, izlemiştim, doğru. Ee, çok da güzel yapmıştı ama o herhalde ara sıcak olarak vermişti hamburgeri. Ana yemek olarak değildi. Ben ama e, ben ana yemek olarak vereceğim ve e, lezzetli güzel bir şekilde sunumunu yapacağım.
Bunlar beraber mi haşlanacak?
Bunlar beraber haşlanacak. Renkleri birbirine şöyle güzelce bir özdeşleşsin diye.
Sadece sizin dükkana özel çok tutan bir hamburgeriniz var mı?
Ya işte e, aslında bir hamburgerimiz var. E, yani bizim kendi ürünümüz o. E, çok tutuyor. Onun içinde soğanımız var, kıtır soğanımız var, dana fümemiz var. Ondan sonra e, cheddar peynirimiz var, kendi yapımı sosumuz var.
Yoksa siyah inci hamburger mi?
Yani siyah inci hamburger dışında bu. Tabii ki siyah inci hamburger de çok iyi giden bir ürünümüz yani.
Ne yapıyorsun şimdi Reşo'cum, anlat bana.
Evet, patateslerimizi ve pancarlarımızı doğruyoruz haşlama için.
Kolay haşlansın diye değil mi?
Evet, daha kolay ve hızlı haşlansın diye.
Ne kadar su koydun?
Şöyle iki parmak geçecek kadar suyunu ekliyoruz. Ondan sonra hemen düdüklü tenceremizi kapatıyoruz.
Pancar ve patatesler düdüklüde haşlanırken sen ne yapacaksın?
Ben şimdi e, öcceğin malzemelerini yıkamak istiyorum.
Önce Hatay usulü bir ara sıcak değil mi?
Hatay usulü bir ara sıcak. Onu şimdi yıkayacağım.